Buzdolabının kapağını her açtığımızda o küçük yazıyla yüzleşiriz, değil mi? Yiyecek paketlerinin üzerine damgalanmış o tarihler. Bize ne zaman durmamız gerektiğini söyleyen o gizemli rakamlar. Peki ya bu tarihler bize hikayenin tamamını anlatmıyorsa? Ya aslında bize gıda güvenliğinden çok bir pazarlama stratejisini fısıldıyorsa? Hadi gelin hepimizin kafasını karıştıran bu etiketlerin ardındaki şaşırtıcı gerçeği birlikte ortaya çıkaralım.
Tamam, şimdi konuya derinlemesine dalalım. Ve hepimizin her gün yaşadığı o çok tanıdık ikilemle başlayalım. Bilirsiniz o anı, elinizde bir paket yoğurt var, üzerinde dünün tarihi yazıyor. İçinizden bir ses, at gitsin derken, diğeri acaba hala yenir mi diye fısıldıyor. İşte bu küçücük tereddüt anı aslında devasa bir sorunun sadece su yüzündeki yansıması. Şimdi dürüst olma zamanı. Gözünüzün önüne bir getirin. Şu an sizin buzdolabınızda ne var? Belki geçen haftadan kalma, hafifçe pörsümüş bir biber veya tavsiye edilen tüketim tarihi dün dolmuş bir kutu süt. Peki ya o artık çıtır çıtır olmayan havuçlar? Bu saydıklarımdan kaçı gerçekten de sofranıza gelecek? Rakam gerçekten şaşırtıcı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gıda israfının tam %37'si doğrudan doğruya bizlerin evlerinden kaynaklanıyor. Evet, bizim evlerimizden. Bu her yıl çöpe giden milyonlarca ton yiyecek demek. Ve bu korkunç israfın arkasındaki en büyük suçlulardan biri tahmin edemeyeceğiniz kadar basit bir şey. Aynen öyle. Yanlış duymadınız. Milyarlarca liralık yiyeceği gözümüzü kırpmadan çöpe atmamızın en büyük nedenlerinden biri o küçücük etiketleri nasıl okuyacağımızı bilmememiz. Çünkü o tarih geçtiği anda yiyeceğin aslında hala sapasağlam olabileceği aklımızın ucundan bile geçmiyor. O zaman şimdi bu tarihlerin gerçekte ne anlama geldiğine dair o yaygın yanlış kanıları bir bir çürütelim. Çünkü inandığımız şeyle gerçek arasında inanın dağlar kadar fark var. İşte bütün meselenin kilitlendiği nokta tam da burası. Çoğumuz o etiketlerin birer ölüm fermanı olduğunu, yani gıda güvenliğiyle ilgili olduğunu sanıyoruz ama gerçekte durum çok farklı. Bu tarih üreticinin bize bu ürünün tadı, dokusu ve kalitesi bu tarihe kadar zirvede olur dediği bir tahmin. Yani bir son kullanma tarihi değil, bir en iyi lezzet önerisi.
Ve bu yanlış anlama davranışlarımızı sandığımızdan çok daha derinden etkiliyor. Düşünün, insanların %70'i, yani ezici bir çoğunluk, bir yiyeceğin yenip yenemeyeceğine karar verirken tek baktığı şey o küçücük tarih. Sonuç ne mi oluyor? Mükemmel durumdaki tonlarca yiyecek sadece bir tahmin yüzünden doğruca çöpe gidiyor.
İyi de nasıl oldu da her şey bu kadar karıştı? Bu etiketler hayatımıza nereden girdi? Gelin hikayenin en başına, her şeyin başladığı yere gidelim.
Eskiden büyük büyük annelerimiz bir yemeğin taze olup olmadığını kendi duyularıyla anlardı. Kokusuna, dokusuna, rengine bakarlardı. Ama sonra süpermarketler ve paketli gıdalar hayatımıza girdi ve ürünlerin yaşı bir sırra dönüştü. Ta ki 1970'lere kadar. Tüketiciler bu sırrı biz de bilmek istiyoruz dedi ve bugün bildiğimiz sistem böylece doğmuş oldu. Yani işin özü şu, bu sistemin bilimsel bir gıda güvenliği standardıyla neredeyse hiçbir ilgisi yok. Bu tamamen bir pazarlama stratejisi. Üretici aslında bize diyor ki, müşterim benim ürünümü en lezzetli, en taze anında tatsın, vay be ne kadar harika desin ve gidip bir daha alsın.
Peki, atalarımızın sahip olduğu o temel beceriyi, yani bir yiyeceğin iyi olup olmadığını kendimiz anlama yeteneğini nasıl geri kazanabiliriz?
Aslında pek çok yiyecek etiketindeki tarihten günler, hatta haftalar sonra bile güvenle tüketilebilir. Mesela bayatlamış bir kurabiye. Belki eskisi kadar lezzetli olmaz ama sizi hasta etmez. Dondurucudaki yiyecekler neredeyse süresiz olarak kalabilir. Yumurtalar haftalarca dayanır ve bozulduğunda emin olun kokusuyla bunu size kesinlikle belli eder. Taze sebze ve meyvelerde ise küf, tuhaf bir koku veya yapışkan bir doku var mı diye bakmanız yeterli.
Elbette bu her yiyecek için geçerli değil. Bazı gıdalar daha yüksek risk taşıyor ve işte bu noktada dikkatli olmakta fayda var.
Et, hazır salatalar ve şarküteri ürünleri gibi yiyeceklerde koku veya tat testini geçebilen ama yine de zararlı olabilen bakteriler bulunabilir. Ve asla ama asla unutulmaması gereken bir istisna var: bebek maması. İşte onun üzerindeki tarih yasal olarak güvenliği belirten tek tarihtir. Bu ürünlerde tedbiri elden bırakmamak en doğrusu.
Bireysel çabalarımız çok önemli ama bir de bu bozuk sistemi kökünden düzeltmek için önerilen daha büyük ölçekli çözümlere bakalım.
Uzmanlar 3 basit ama etkili adım öneriyor. Birincisi, tazelik için ayrı, güvenlik için ayrı, net ve anlaşılır etiketler kullanmak. İkincisi, tarihi geçmiş ama hala yenilebilir durumdaki gıdaların bağışlanmasının önündeki yasal engelleri kaldırmak. Ve üçüncüsü, özellikle meyve ve sebzelerden tarihleri tamamen kaldırarak insanları kendi duyularına güvenmeye teşvik etmek.
Peki böylesine basit bir değişiklik ne kadar fark yaratabilir ki? Rakamlar gerçekten inanılmaz. Sadece Amerika'da etiketleri standart hale getirmek yılda tam 398 bin ton gıdanın çöpe gitmesini önleyebilir. Bu küçük bir adımın ne kadar devasa bir etki yaratabileceğinin en somut kanıtı.
Günün sonunda unutmamamız gereken en temel gerçek bu. Aslında gıdaları değerlendirmek için en gelişmiş teknolojiye zaten sahibiz. Kendi duyularımız, belki de binlerce yıldır bizi hayatta tutan o kadim bilgeliğe, o içgüdülerimize yeniden güvenme zamanı gelmiştir. Bir üreticinin en iyi tahmini mi, yoksa israfı önlemek için büyük bir fırsat mı? Seçim sizin.